Arkadaşlar beni kim arıyor? Bakın burada arkadaşlar, bakın görüyor musunuz şu anda? Beni kim arıyor? Arkadaşlar bakın Şibili Dom Dom arıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Görüntülü arıyor arkadaşlar. Şibili Dom Dom beni şu anda arıyor gecenin bu saatinde. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şibili Dom Dom beni şu anda arıyor. Bakın arkadaşlar, Şibili Dom Dom beni şu anda arıyor. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Şibili Dom Dom beni şu anda arıyor. Arkadaşlar olamaz. Şibili Dom Dom arıyor. Bakın görüyor musunuz? Ah, arkadaşlar bakın Şibili Dom Dom arıyor. Olamaz. Ben ne yapacağım arkadaşlar bakın. Beni şu anda arıyor ama ne yapacağım bilmiyorum. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Şibili Dom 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 arıyor beni şu anda. Olamaz. Evet arkadaşlar bakın. İşte bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın Şibili Dom Dom arıyor işte arkadaşlar. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Şibili Dom Dom beni şu anda görüntülü arıyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bir açalım mı sizce? Arkadaşlar biz bunu açalım mı acaba ya? Arkadaşlar bakın hala aramaya devam ediyor. Hala bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Hala aramaya devam ediyor. Şibili Dom Dom yes yes işte bu. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Şibili Dom Dom yes yes işte. Gördünüz mü? Arkadaşlar bakın Şibili Dom Dom yes yes hala aramayı bırakmıyor. İşte Şibili Dom Dom yes yes bizi arıyor. Arkadaşlar gece bu saatte bu Şibili Dom Dom yes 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 Şibili Dom Dom Dom. Arkadaşlar bakın Şibili Dom Dom cevapsız arama yazıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Allah Allah ya, bir daha arayacak mı acaba? Bekleyelim şöyle bir. Saat de arkadaşlar on bir olmuş, on bir. Ah, bir daha arıyor. Arkadaşlar bakın bu sefer açacağım ben ya. Bu niye beni arıyor? Arkadaşlar gece bu saatte bu normalde beni hayatta aramaz. Bir şey arıyorsa eğer bir şey vardır. Gelin bakalım görüntü aramayı açalım arkadaşlar. Hadi bakın şöyle bir açıyoruz. Arkadaşlar bakın. Ah! Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Arkadaşlar Şibili Dom Dom ne oluyor? Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Şibili Domdom'u. Şibili Domdom'u görüyor musunuz arkadaşlar? Şibili Domdom. Ha kapat kapat kapat. Arkadaşlar ya bunlar beni niye arıyor ya? Arkadaşlar bakın bu sefer beni kim arıyor? Şibili tuvalet arıyor arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Beni şu anda Şibili tuvalet arıyor. Lan ne alaka? Biraz önce Şibili Dom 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 yes arası aradı. Şimdi de Şibili tuvalet arıyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz siz? Arkadaşlar beni şu anda Şibili tuvalet arıyor. Ben inanamıyorum arkadaşlar. Beni Şibili tuvalet arıyor şu anda. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Beni şu anda Şibili tuvalet arıyor arkadaşlar. Arıyor arıyor. Açmayacağım ya. Şibili Dom Dom yes yes de aradı. Bana korkunç korkunç şeyler gösterdi. Şimdi bu Şibili tuvalet arıyor arkadaşlar. Hala da aramayı kapatmıyor. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Kapatmıyor da. Kapat Şibili tuvalet. Çok korkunçsun. Ben senin telefonunu açmayacağım. Gecenin saat on ikisi ya. Sen beni bu saatte neden arıyorsun?
Arkadaşlar sonunda kapattı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şibili tuvalet cevapsız arama yazıyor. Evet, şibili tuvalet beni arıyor arkadaşlar. Evet işte aradı biraz önce. Arkadaşlar bakın bir daha arıyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şibili tuvalet arıyor. Arkadaşlar şibili tuvalet arıyor işte bakın. Şibili tuvalet arıyor. İnanamıyorsunuz değil mi? Ben de inanamıyorum arkadaşlar. Bu şibili tuvalet beni neden arıyor ya? Şibili dom dom yes yes aradı. Bana görüntülü aradı beni. Şimdi şibili tuvalet arıyor. Acaba Allah Allah, bunlar bana bir oyun mu kuruyorlar ya arkadaşlar? Bunlar bana bir oyun kuruyor olabilirler mi? Bunlar bana bir oyun kuruyor olabilirler arkadaşlar gerçekten. Bunlar bana bir oyun kuruyor olabilirler. Ben şimdi korkmaya başladım arkadaşlar. Bakın hala arıyor. Kapatmıyor da. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Hala arıyor. Şibili tuvalet hala arıyor arkadaşlar. Allah Allah ya, ben korkmaya başladım arkadaşlar. Bu niye arıyor? Ve kapatmıyor da arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Kapatmıyor. Allah Allah. Ha kapattı kapattı. Tamam tamam bakın şibili tuvalet iki tane cevapsız arama. <coughs> Arkadaşlar bir daha arıyor. Tamam bu sefer açıyorum ya. Evet evet açıyorum açıyorum. Evet açtım. Arkadaşlar biz açtık, şibili tuvalet kapattı. Şimdi biz onu görüntülü arıyoruz. Evet hazır mısınız? Bakın biz onu görüntülü arıyoruz. Evet bakın arkadaşlar arıyoruz şu anda. Ah. Açtı. Ha!
Ben Şibili Tuvalet. Beni bir daha görüntülü ararsan senin evine gelir seni yerim.
Ne? Ne?
Bir daha sakın beni görüntülü arama.
Arkadaşlar seni yerim diyor.
Şibili Tuvalet. Ha, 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 ha.
Ne?
Seni en yakın zamanda evine gelip öldüreceğim.
Ne? Arkadaşlar kapat kapat kapat. Arkadaşlar biz gelin en iyisi bu şibili tuvaletin videolarını izlemeye geçelim. Seni yiyeceğim, senin evine geleceğim falan diyor. Bunlar ne alaka arkadaşlar? Gelin biz bunun videolarını izleyelim en iyisi. Öyle anca öyle sakinleşiriz arkadaşlar. Bunlar çünkü bugün çok korkunç şeyler yapmaya başladı arkadaşlar. İkisi de beraber beni görüntüler aradılar ya. Evet arkadaşlar bakın başladık şu anda. Hoparlör kafa, bir, bir kocaman bir hoparlör var arkadaşlar karşımızda tabii ki. Hoparlör kafa ve bir sürü şibili tuvalet var arkadaşlar. Bir sürü şibili tuvalet ve hoparlör kafa şu anda kavga ediyor arkadaşlar. Şibili dom dom yes yes, şibili dom dom yes yes ve şibili tuvalet beni biraz önce görüntülü aradı. Bunlar neden beni görüntülü aradı? Ben benim de hiçbir fikrim yok arkadaşlar tabii ki de. Benim de fikrim yok. Gördüğünüz gibi ben direkt gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar şibili tuvaletler kafasını niye öyle yapıyor ya? Allah Allah ya, bakın arkadaşlar gördünüz mü, sifondan şibili tuvalet çıktı ve adam ne yapıyor tabii ki fiu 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 vuruyor arkadaşlar tabii ki de. Evet bakın bir sürü şibili tuvalet var ve bir sürü hoparlör kafa var ve bir sürü e, kamera kafa var. Arkadaşlar bunların üçü artık bir düşman, tamam mı? Bunların üçü düşman ve birbirleriyle savaşıyorlar. Biz de bunların videolarını izliyoruz artık çünkü biraz önce beni şibili dom dom yes yes ve şibili tuvalet görüntüleri aradı ve ben gerçekten ne yapacağımı bilemedim arkadaşlar. Direkt size kaydı başlattım ve direkt zaten hiç videonun girişini falan yapmadan direkt nasıl yaptık arkadaşlar, beni görüntülü aradıklarını size gösterdim. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın şibili tuvaletlere vuruyorlar. Bir sürü şibili tuvalet. bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar bakın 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 bir tane şibili tuvalet dedesi. Evet oraya bakıyor, ışınlarıyla gözleri böyle bakıyor ve gözleriyle fiu olarak ışınlayarak arkadaşlar tabii ki de ne yapıyor?
Yeniyor arkadaşlar onları. Evet bakın görüyorsunuz savaşıyorlar onlar da tabii ki de. Ee, onlara arkadaşlar bakın bir tane kocaman bir şibili tuvalet var ve etrafında küçük küçük şibili tuvaletler var ve bu küçük şibili tuvaletler kamera kafaya ve e, hoparlör kafaya karşı savaşıyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve bakın gördüğünüz gibi şibili tuvaletler, tuvaletin her tarafı her yerinden tabii ki de ne çıkacak? Şibili tuvalet çıkacak arkadaşlar. Biz bunlara alıştık artık, siz de biliyorsunuz artık. Tuvaletin içinden ne çıkacak? Şibili tuvalet çıkacak. Şibili tuvalet tuvaletin içinden çıkıyor ve sifona basınca da şibili tuvalet ne yapıyor arkadaşlar? Hop yapıyor ve gidiyor. Şibili tuvalet ölüyor yani. Ölmesi çok basit arkadaşlar. <gasps> Ay korktum be. Arkadaşlar gördünüz mü? Ekrana birden böyle alevli malevli bir şey geldi. Neyse ben çok korktum ya. Neyse neyse neyse. Arkadaşlar evet bakın görüyor musunuz? Şimdi şibili dom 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 yes yes. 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 Arkadaşlar bakın bu ne? Bu ne? Hoparlör kafa mı? Kamera kafaymış. Kamera kafa. Evet arkadaşlar bakın kamera kafayla şu anda şibili tuvalet ne yapıyor tabii ki de kavga ediyor. Her zamanki halleri bakın kafasını koparmaya çalışıyor. Tuvaletin içinden kafasını koparmaya çalışıyor. Aa bakın bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın ne yapıyorlar? Arkadaşlar gördünüz mü nasıl savaşıyorlar? İşte bunlar çok garip savaşıyor arkadaşlar. Siz de gördüğünüz gibi bunlar çok garip savaşıyor. Çok garip e, nasıl diyeyim varlıklar arkadaşlar. Çok garip varlıklar. Bunlar hep savaşıyor arkadaşlar. Hep savaşıyor ya. Bunlar niye böyle? Hep savaşıyorlar arkadaşlar. Orayı patlatıyorlar. Burayı patlatıyorlar. Geliyor şibili tuvalet kamera kafanın kafasını koparıyor. Hoparlör kafanın kafasını koparıyor. Şibili tuvaletin kafasını koparıyorlar. Her şeyi yapıyorlar arkadaşlar. Bunlar sürekli çatışıyorlar. Sürekli kavga ediyorlar. Sürekli herkes ölüyor. Bakın arkadaşlar. Ben çok korktum ya. Arkadaşlar bakın her tarafta şibili tuvalet olamaz. Her tarafta şibili tuvalet. Arkadaşlar. Her tarafta şibili tuvalet var arkadaşlar. Her tarafta şibili tuvalet var tabii ki de. Evet gördüğümüz gibi. Arkadaşlar bakın ne çıktı klozetin içinden? Tabii ki de şibili tuvalet çıktı. Biz de alıştık artık dediğim gibi. Tabii ki de arkadaşlar. Şimdi şibili tuvalete alıştık biz arkadaşlar. Bakın evet görüyor musunuz? Ee, şimdi ne çıktı arkadaşlar? Evet tablette gördüğünüz gibi tabletten izliyorlar arkadaşlar. Şibili tuvalet, şibili tuvaletin böyle kafaları çıkıyor, izliyorlar. Bakın şibili ne kamera kafa. Arkadaşlar gördünüz mü kamera kafayı? Şibili tuvaletin içinden kamera kafa çıktı. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Arkadaşlar inanamıyorum, böyle bir şey olamaz gerçekten. Kamera kafa çıktı. Bakın bir sürü şibili tuvaletler nereye gidiyor şimdi? Kavgaya mı gidiyor arkadaşlar? Kocaman her şeyi, tüm ailesini toplamış şibili tuvalet. Tüm Tüm ailesini toplamış şibili tuvalet ve kavga ediyorlar. Bakın patladı. Of dedesi geldi. Şibili tuvaletin dedesi bu arkadaşlar. En büyük dedesi. Yani şibili tuvaletin en büyükleri. Yani dedesi diyorum ben onlara arkadaşlar. Ben bunlara dede diyorum artık. Şibili tuvaletin dedesi bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet bakın evet. Şimdi şibili tuvaletin içinden ne çıktı? Tabii ki de şibili tuvaletin kafası çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok heyecanlı bunlar. Arkadaşlar bakın o ona vuruyor, o ona vuruyor, o onu patlatıyor, o onun ışınıyla onu patlatıyor, o onu patlatıyor, onu patlatıyor.
Derken çok heyecanlı bir film oluyor arkadaşlar. Ben vallahi var ya abo çok heyecanlanıyorum. Bakın şimdi evet. Şimdi şibili dom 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 yes yes, şibili dom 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 yes yes. Böyle böyle arkadaşlar, böyle kaşlarını, gözlerine, ağızlarını, burunlarına, her tarafını oynatıyorlar bunlar arkadaşlar. Bakın ay kameraya bunlar arkadaşlar, bu şibili tuvaletler birden kameraya saldırıyor ya, ben o zaman çok korkuyorum. Bakın kafasını tuttu böyle ve ittirdi. Evet gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın oradan hop şibili tuvaleti veriyorlar, oradan alıyor. Hop şibili tuvalet veriyor, o atıyor, o alıyor. O atıyor, o alıyor. Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Neyse arkadaşlar bakın şibili tuvalet, şibili dom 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 yes yes, şibili dom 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 yes yes. Arkadaşlar bu şibili tuvaletler o kadar büyük ki, yani büyük ki kamera kafalar şibili, o şi, büyük şibili tuvalet, yani şibili tuvalet dedesi diyorum ya ben. Onun yanında yani kamera kafalar şu kadar kalıyor arkadaşlar. Bildiğiniz bir karınca gibi kalıyor yani. Karınca gibi kalıyor ya. Olamaz böyle bir şey arkadaşlar. Neyse ben bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bunlar beni bir daha görüntülü aramasınlar sakın. Bence Allah şimdi benim videomu niye izledin falan diye ararlarsa arkadaşlar. Arkadaşlar demeye kalmadı. Şibili tuvalet beni şu anda normalden arıyor arkadaşlar. Tamam ben bu sefer açıyorum. Ay arkadaşlar. Ah benim sesim geliyor. Arkadaşlar ses kapandı şu anda. Ah benim sesim geliyor geri bana. Arkadaşlar. Şibili tuvalet. Şibili tuvalet. Sen benim odamda mısın? Arkadaşlar. Evet. Şibili tuvaletle şu anda aramada konuşuyorum. Ama şibili tuvalet şu anda benim evimde. Yani benim tuvaletimde mi? Lütfen şibili tuvalet tuvaletimden geç lütfen. Gelip sifona basacağım. Arkadaşlar gidip sifona basacağım. Kapatıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Aa, tuvalette misin şibili tuvalet? Arkadaşlar evet benim tuvaletimde. Sesim yankı yapıyor çünkü. Aa, bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Aa, aa, aa. Arkadaşlar bu benim tuvaletimde bir yerde. Şibili tuvalet. Kapatıyorum ben. Arkadaşlar kapat kapat kapat. Ben bu videoyu burada kapatıyorum. Gidip hemen sifona basıyorum arkadaşlar. Kapat videoyu, ben burada kapatıyorum. Hemen gidip sifona basıyorum. Ağlayacağım şimdi.